Aa, adam geçemiyor. Aa, yanımdan geçti. What? Bak bak bak, geçemiyor bak. Görünmez ol çabuk. Ablası geldi. Bana ateş etme. Geçemiyor. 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 Nereye? Geçemiyor. O da geçemiyor. Sen nereye? Galiba göründük arkadaşlar. Aa! Ya adamı sıkıştırdık burada. Bak kurt. Kurt oldular. Bunlar önümüzden geçti. Vuralım bari. Arkadaşlar oyun sonuna kadar tam olarak böyle kalabilirim ben. Bak böyle ikisini de sıkıştırdık. Bak vurun vurun. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzde Acemiler kampında arkadaşlar. Teğmen olmayan bir hesapla ve O G demesi bulunan bir hesapla oynayacağız. Birkaç böyle troll yapacağız. Bu arada Talha ve Halil'e selamlar arkadaşlar. Hesap için de teşekkür ederim kendilerine. Şu anda hesabı şöyle bir göstereyim. Bir envanterine de bakalım. Sağlam bir hesap. O G tabancası da bulunuyor arkadaşlar. O G silahı da bulunuyor ek olarak. Tabi bunun dışında en önemlisi O G dövmeleri bulunuyor. Biz şöyle bir güzelinden oda bulalım. Arkadaşlar bir tane oda buldum. Hatta girdim. Aa, şöyle bir kurda dönüşelim. yirmi bire yedi. Bizim takım zaten yeniyormuş da. Kardeşim ben seni bir teklesem olur mu ya? Ama sen hala şeysin. Bir, bir gelmişken bir şöyle bir O G dövmesine bir tadına bakalım, tamam. Şimdi arkadaşlar ben şurada şöyle bir görünmez olsam. Pişt, pişt. Alo. Lan nereye? Oğlum bir, bir insan bana dokunur ya. Şurada bir görünmez olsa ya da burada olmayalım arkadaşlar şimdi. Burası çok hoşuma gitmedi yani. Merhabalar. Acaba beni görecek mi bu adam? Sizce biliyor mu yerimi? Aa, ateş ediyor. Lan ölmedi. Ölmedi. Ayda abi durun. Hayır. Oğlum ben bunu yapmak istemiyordum. Yanlışlıkla bana bunu yaptırdınız. Şurada bir görünmez olmam lazım arkadaşlar. Kardeşim bana takılıyorsun. Bana takılma. Tamam. Hayır hayır. Ya o bir beni görmeyin be. Bir beni görmeyin be. Görmemeleri de imkansız yani. Ben de öyle hareketler yapıyorum ki arkadaşlar. Aa, adam geçemiyor. Aa, yanımdan geçti. What? <laughs> Bak bak bak, geçemiyor bak. Görünmez ol çabuk. Geldi. Ablası geldi. Bana ateş etme. Geçemiyor. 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 Nereye? Geçemiyor. O da geçemiyor. Sen nereye? Galiba göründük arkadaşlar. Aa!
Selamlar arkadaşlar, biliyorsunuz bir çekilişimiz vardı. Hazırsanız çekilişi başlatıyorum. Şu anda hop ilk kazanan arkadaşımız belli oldu. Ee, Perdigital'in kayıt linkini açıklama kısmına koyacağım. Şu anda JoyPara Transfer'den kazanan arkadaşa J P'sini gönderiyorum. Siz de kayıt olup hem siteyi kullanmaya başlayabilir hem de arkadaşlar diğer çekilişlere katılabilirsiniz. Tekrardan tıkladım. Yeni bir arkadaş kazanacak. Kazandı. Ayrıyetten bu sitede yaptığınız alışverişin mesela yüzde beşi kadar bonus kazanıyorsunuz J P'lerde. Bonuslarla da bedavaya arkadaşlar nakit alışverişi yapabiliyorsunuz. Hani kendi şu an yüklemiş olduğunuz bakiyenizden düşmüyor miktar. Mesela şöyle göstereyim. Hemen şu arkadaşı da seçelim. Bu arkadaşa bonusumu da göndermek istiyorum. Hop şöyle tıkladık. Buradan bonus bakiyeni kullan. Hop bonusunuzdan düşecek arkadaşlar. Bu da birikiyor. Harcadıkça biriken işte bedavaya aldığınız, bedavaya harcama yapabileceğiniz bir kısım bonuslar arkadaşlar. Galiba bu dördüncü arkadaş oldu. Şu an dördüncü arkadaşa gönderiyorum. Beşi çekelim. Hop. Beşinci arkadaşa gönderiyorum şu anda. Kendisine de gönderiyorum. Bunun dışında zaten arkadaşlar e, sitede yine birden fazla seçenekler de mevcut. Hani onları da kullanabilirsiniz. JoyPara dışında da yine kullanabileceğiniz seçenekler mevcut. Şu an altıncı arkadaşa gönderdim. Hop yedinci arkadaşı çekiyorum. Biz bu çekilişleri de biliyorsunuz neredeyse her videonun altında çekilişe katılma şeyi var. Yani artık denk gelirse arkadaşlar işte gördüğünüz gibi rastgele sistem çekiyor. Ben de gönderiyorum. sekizinci arkadaşa da gönderdik. Ee, şimdi bu çekilişi sıfırlayacağım ben bu arada. Ondan sonra da arkadaşlar yeni bir çekiliş başlatacağım. Onun da tabii ki de açıklama kısmında katılma linkini bulabileceksiniz. dokuzuncu arkadaşa gönderdim. Son olarak onuncu arkadaşa da şöyle gönderiyorum. Ona da gönderdim. Ee, arkadaşlar buna ek olarak bak bu şu an bonusum bu arada arttı, gördünüz mü? Bu yine arttı. Burada yine farklı seçenekler de var. Farklı oyunlar da mevcut. Onun dışında eğlence, spor, eğitim, yazılım tarzında farklı böyle seçenekler de mevcut. Bunları da bunlarla alakalı da alışveriş yapabiliyorsunuz. Bakiye, e, kontür yükleme seçenekleri vesaire birçok şey mevcut arkadaşlar sitede. Ee, ben şimdi katılan arkadaşları siliyorum şu anda. Bu çekilişimizi tamamladık. Tekrardan yeni bir çekiliş, yani burayı sıfırladım arkadaşlar. Siz açıklama kısmından katıldığınız zaman buraya isminiz gelecek zaten. Bu arada şunu da serbest bırakıyorum. Yeni bir hesap açıp fazladan katılma hakkınız bulunuyor arkadaşlar. Hani çekiliş şansınızı arttırmak isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Bunu da serbest bırakıyorum. Size kalmış bir durum. Haydi şimdi oyundan devam edelim. Abi koş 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 koş, oraya bir daha koş. Oraya bir daha koş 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 koş. Tamam. Şimdi yine geçemeyecek. Bak.
Galiba arkadaşlar evet yani hani öldürdükleri zaman kesinlikle görüyorlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Buraya gelen var ya direkt öldü bu arada. Beni fark etmezse eğer. Bir de arkasından özellikle vurmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bak buraya çok geçiyorlar. Tam böyle durayım. Tamam, buradan geç, geçiyorlar ya zıplayarak. Tamam abi yerim çok iyi. Gitti ama. Tamam onu da vurduk. Galiba yerimi şöyle bir değiştirsem daha güzel olacak. Bak. Gelecek yine önüme. Hadi. Hadi. Geldi. Gitti. Aa gördü beni. Sal. Kardeşim bir saniye. Vurdum mu kusura bakma ama. Oho siz de böyle beni sürekli görecekseniz olmaz ama yani. Tamam anladık, bir kere gördünüz yeter. Daha görmeyin bir zahmet yani. Görmezden gelin ya da. Bak beni arıyor. Hayır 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 hayır. Yokum ki. Yokum ki burada. Yokum ki. Arkadaşlar galiba ölüyorum. Ben şurada bir görünmez olsam bak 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 bak. Eyvah. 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 <laughs> Abi efsane zevkli bu arada ya. Lan siz ne yapıyorsunuz? Niye sıkıştırdın adamı buraya? Hadi bir birlikte duralım o zaman. Adam burada kaldı. Bak bana ateş ediyor bir de, mermin bitecek senin. Ya adamı sıkıştırdık burada. <laughs> Bak kurt. <laughs> Kurt oldular. Bunlar önümüzden geçti. Vuralım bari. Arkadaşlar oyun sonuna kadar tam olarak böyle kalabilirim ben. Bak böyle. Ha, ikisini de sıkıştırdık. Bak vurun vurun bana vurun. Vurun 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 vurun. Heh, bana vurun isterseniz. Böyle bu şekilde. Hatta ben etraftaki şeyleri de kapatayım. Böyle oynayalım. Nasıl nasıl ama? Öldürtmem lazım buradaki adamları. Oğlum çıldıracaklar bu arada ya. Gerçekten çıldıracaklar. Oyun bitiyor. Aha öl Aa ölü düştü. Öldür. Şş, lan! Buraya bak. Bizim adam öldürdü ya. O geri gelecek şimdi. Ben bu adamları öldürtmem lazım arkadaşlar bir şekilde. Bunları öldürtmeden buradan gitmek yok abi. Ya oyun bitecek ya öldürteceğim.
Hadi arkadaşlar gelin artık. Bakayım gelen var mı? Yok. Neyse saldım abi. O ikisi zaten oraya takılı kalmış yani. Hani adamlar artık ne yapsın? Kalmışlar orada. Yapacak bir şey yok. Merhabalar. Merhabalar. Ben tek atmaya geldim. Merhabalar. kırk iki gitti. Güzel oynamışız arkadaşlar. Bayağı bayağı güzel oynadık yani, çaktırmayın. Şimdi bir de diğer tarafa birazcık geçeyim. Çok da böyle O G dövmesiyle oynamak istemiyorum açıkçası. Odadan atılmazsak eğer. Şu arkadaş bizi atmazsa odadan. Hatta biz birazcık onu vuralım. Başlat. Erkek sen başlat. Aa benim burada görünmez kurdum yok. Ne yapacağız? Oğlum başlattı adam. O zaman görünmez olmadan birazcık vuralım arkadaşlar. Şu adam sabahtan beri tokatlıyor böyle karşı takım. Birazcık da ben onu tokatlayacağım. Odadan kaçıracağız. Ondan sonra bölümün sonuna gelmişizdir. Bölüm görev tamam arkadaşlar. Tabii kaçırabilirsek odadan. Bir deneyelim. Nerede o? Sen misin o? Evet. Sadece onu, onu oynayacağız arkadaşlar. Tek fokusumuz o. Tek fokusum sensin şu an. Evet geri doğdu. <laughs> Adam çıldıracak birazdan ya. Beni arıyor. Tamam. Az önceki adamları çatır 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 öldürüyordun. Ne güzel. Ah K D'ni kasıyordun. Sıra bende. Ah, kurt da kovalıyor arkadaşlar. Kızdı. Abi insan bir odadan çıkar, pes et be. Oğlum nereye gidiyorsun? Dur. Şşş. Yani gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Bu nasıl inat kardeşim? on kere öldürdüm hala çıkmıyor odadan. Aa. Ay yanlış adam. Yok arkadaşlar. Adam çıkmıyor odadan. Çıkartamıyoruz bu arada. Aşağı düştü. Aha giriş turu atıyor. E ben yine bulacağım ki seni. Doğdu mu o? Çıktı mı doğdu mu? Aa, aa doğmuş. <gasps> Benden bak. Lan nereye gitti? Şş. Sen değilsin. Oğlum. Adam öldürüyor öldürüyor. Bizim adamları öldürüyor adam.
Şş, ne yapıyorsun sen? Bu ne hız? Gönderdik yine base'ine. Ama iki adam öldürdü işte. Birazcık geciktik arkadaşlar ama. Abi yine mi ya? O diğer taraftan gidiyor bence o. Buralardan bir yerlerden gidiyor gibi hissediyorum ama. Aha çatıda. Öldüm. Yani bu adamı pes ettiremedik. Gerçekten bu adamı pes ettiremedik ya. Yanlış silahla sıkıyoruz bir de. Kardeşim bir bana vurmayın. Bak ben benim sizle bir alıp veremediğim yok ya. Gerçi bu adamda da yok ama maksat troll olsun. Daha çıkmaz buradan bence yukarıya. Yani ben olsam ah, adam taramaya kalkıştı bir de çıkmadı gerçekten. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir oyuncuyla karşı karşıyayız. Gerçekten tebrik ederim. Çıktı. Oh be. Harbi adamı çıkarttık sonunda odadan ya. Yani. Şimdi arkadaşlar öncelikle o adamı arayacağım. Bir ölüm oyunu oyuncusu bence ölüm oyununa tekrardan girer. Hatta biz şu odaya bir girsek. Sonra bir davet etsek. Gelir mi acaba geri? Bu arada kendisine ben kendi hesabımı... Aha geldi. Kardeşim. Oyuna girdi adam bir de. O arkadaşın ismini aldım, bir hediye gönderelim kendisine. Çünkü arkadaşa resmen kışkırtma çektik yani. Arkadaşlar şu anda kendi hesabıma girdim ve o arkadaşa hediye yollamak istiyorum. İki tane Aurora kutusu yollasak hiç fena olmaz gibi. Böyleydi galiba. Evet, bir daha kontrol edeyim ismini. Evet doğru. Bir tane yolladık. Çünkü bakıyorum bir artı bunda zaten bir artı bir var. Ee, bu kutuda bir artı düşük olan kutulardan göndermemiz daha iyi olur onun için. O G dövmesi Pro belki de çıkar yani. İki tane, bir tane daha atalım arkadaşlar. Son dört yüz nakitim, dört yüz seksen nakit kaldı. Onda da bir şey atamıyorum galiba. Yani evet. O zaman şu kutuları da biz açalım bir de. Bakalım ne çıkacak. Videoyu sonlandırmadan önce bunları da açalım. Lak bir de O G dövmesi çıkıyormuş. Şaka gibi. Neon silah kutusu çıktı birinden. Diğerinden de aha O G silahı çıkardık üstüne üstüne bir de. Güzel. O G silahımız iyi iyi. Fena olmadı arkadaşlar bu. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Eğer video hoşunuza gittiyse tabii ki de beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.